Şimdi sana geldi. Biz alışkınız. Biz arı sokmadığı zaman bir eksiklik var diyoruz abi.
Arı cırcık yaptılar ya.
Bu sene geçen seneye nazaran arıcılarımız, arılarımızdan, arıcılıktan, baldan biraz umutluyuz. Geçen yıl beş yüz altı yüz ton rekolte demiştik. Bu sene beklentimiz dokuz yüzün üzerinde, dokuz yüz ton bal alınacağını arıcılarımızdan öğrendik. Yalnız Zara'da e, her yıl anlatıyoruz, söylüyoruz. Dünyada adı geçen Zara balı, dünyanın birçok vilayetinde, marketlerde Zara balı yazdığı halde e, Zara balına zararlımız bir türlü sahip çıkamıyor. Bunun sebebi başta arıcılarımız. Buradan e, arıcılarımız hakkında bir öz eleştiri yapmamız lazım. Arıcılar ne olursa bana olsun sözü şeyiyle, fikriyle e, bir araya gelmekten bir türlü İktina edemiyorlar. Bir reçel fiyatına satılmayan bal fiyatının yüzünden bizim arıcılar da hala o yöne gidiyorlar. Bir yerde bakıyorum bunlar da haklı. Çünkü adam yetmiş beş liraya balın kilosunu satıyor. Bugün e, Zara balı, coğrafi işareti hakiki bal e, iki yüz elli bin liraya satıyorlar. Gene de müşteri zor bulunuyor. Yani pazarı gene zor bulunuyor. Arıcılar bir araya gelmiyor, yapmıyorlar. Yani karmaşık bir oyun. E, geçen yıl otuz üreticimiz e, ben coğrafi işarete uygun Zara balı üreteceğim diye e, coğrafi işareti almaya müracaat etmişlerdi. on sekizinin balının kriterleri, biz kriterlerini ölçtürüyoruz, laboratuvarlarda ölçtürüyoruz, neyse. on sekiz kişinin balı tutmuştu. Onlara coğrafi işareti verebilmiştik. Bu sene dokuz yüz ton beklentimiz var. dokuz yüz ton kadar çıkacağını tahmin ediyoruz. Hava şartlarına göre düşer gibi bekleniyor arıcıları da. Bazı bölgelerde yağmurun faydası oluyor, bazı bölgelerde yağmurun zararı oluyor. Yani bölge bölgeyi tutmuyor o da.
O arı cirçik yaptılar ya.